Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik kanalından Number One T V ekranlarında işte yine salı günü muhteşem bir programla daha karşınızdayız. Away On Air'da ben Zeynep
Ben Kemal ve
ve konuğumuz.
Ve ben Cüneyt Tek.
efendim hoş geldiniz.
Herkes kendini anons ediyor, ben de kendimi anons ediyorum.
Sefalar getirdiniz diyoruz. Evet.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun, hoş bulduk.
Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Allah razı olsun.
Biz e, programa başlamadan önce e, araştırdık.
<laughs>
Dedik ki kimdir dedik Tek. Yani bir numara dedik kimdir? Cüneyt Tek dediler. Hiçbir masraftan kaçınmadık efendim.
Eyvallah, vallahi teşekkür ediyorum.
Number One T V e, izleyicilerine de buradan söylerim. Biliyorsunuz A V On Air olarak hiçbir masraftan kaçmıyoruz.
Hiç masraftan kaçınmadılar. Çok para istedik vallahi.
Basıyoruz parayı.
Çok.
Getiriyoruz efendim. Cüneyt Tek de karşınızdadır. Tekrar hoş geldin diyoruz ve başlıyoruz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Nasılsın?
Çok şükür.
Neler yapıyorsun?
Her şey çok güzel, çok yolunda. Hafta sonu programlar var, bar programları. Yeni teklifler var, onları değerlendiriyoruz. Konserler var. Ee, aynı zamanda <clears throat> artık yeni yeni yavaş yavaş böyle ikinci albümün repertuarını seçmeye başladık. Ee, birbirinden güzel, harika şarkılar ama müthiş şarkılar geliyor inşallah.
Ne kadar zamanı var seneye yaza?
Ne kadar zamanı var? Aslında onu şimdilik söylemeyelim.
Pek bir şey söylemeyelim diyorsun.
Çünkü belli olmayabiliyor yani. Belli bir tarihe düşünüyorsunuz, ondan sonra bir aksilik çıkabiliyor, sarkabiliyor ama en azından şu var.
Doğru. Sarkabiliyor.
İkinci albümün artık e, çalışmaları başladı. İşte en azından repertuar seçimi. E, Şahin abiyle birlikte oturuyoruz.
Hı hı.
Hep beraber e, parçaları, var olan parçaları çalıyorum.
Evet.
E, oturup karar veriyoruz. Bu olabilir, şu olmayabilir, şu güzel, şunda bir değişiklik yapalım diye.
Hı hı.
Başladı yani.
Evet.
Ya süper bir albüm çıktı. Çok da iyi gitti herhalde tahmin ettiğimiz kadarıyla satışları.
Çok güzel.
Gayet iyi tuttu.
Çok şükür.
Bunun öncesi neydi? Öncesinde bir neydi müzik hayatın?
Bundan öncesi neydi? Bundan öncesi e, dokuz yıldır ben İstanbul'dayım. Evet, dokuz yıldır.
Hı hı.
Bundan önce e, zaten dokuz yıl sürekli İstanbul'da birçok barda e, sahne hayatı vardı zaten. Ekmeğimi zaten
Hı hı.
Evet.
sahneden kazanıyordum dokuz yıldır İstanbul'da. Aynı zamanda üç yıl kadar özel bir radyoda İstanbul F M'de e, radyo programcılığı yaptım. E, gitarla canlı müzik istek programıydı. E, bestelerim sürekli zaten vardı. Böyle verdiğim sanatçılar oldu, birkaç kişi oldu.
Hı hı.
Tabii o zamanlar e, fazla olmadı, birkaç tane oldu. Çünkü ayrılmak çok güç geldi bana. Bestelerimden <laughs> ayrılmak çok güç geldi.
Evet.
Ben kullanayım dedim, ben kullanayım. İyi ki ben <laughs> kullanmışım ama.
Bu güzel benim olsun. Çok da güzel oldu.
Peki Cüneyt, şöyle bir şey sorayım sana. Biz genelde senin albümünü aldığımızda ve yani seninle ilgili insanlara sorular sorduğumuzda genelde hep böyle romantik, işte duygusal böyle bir şey var.
Evet.
Böyle yoğunluk var senin albümünde. İkincisinde de böyle bir yoğunluk olacak mı? Ya da yani doğru mu teşhis koymuşuz doktor olarak yani?
Aslında güzel, evet, romantik. Ee, çoğunlukla bu tarz bir yorumlar geliyor.
Hı hı.
Aslında ben de kendimi slow şarkılara daha çok yakın hissediyorum. Kendimi daha çok buluyorum ama o zaman biraz da şöyle enerjik hareketler <laughs> bulunalım. <laughs> Abicim şey yani e, sadece albümde slow şarkı yok. Hızlı şarkılarımız da var.
Evet.
Çok iddialı, çok güvendiğimiz şarkılar. Ama e, herhalde slow şarkılar bu albümde daha çok ön plana çıktı.
Hı hı.
Ama bu demek değil hızlı şarkılar söylemeyeceğiz. İşte e, çok böyle ilginç koreografiler çizip işte dans etmeyeceğiz.
Evet.
Böyle güzel kliplerimiz olmayacak. Olacak.
Olacak.
Mesela ben e, Böyle, böyle diyorlar <laughs> arkadaşlar.
Evet, klibin gelecek de ondan sonra biz tatlı muhabbetimize devam edelim istersen.
Peki o zaman
Devam edeceğiz.
Ee, senin klibinle devam edelim.
klipten sonra devam edelim.
Efendim Cüneyt Tek gidersen daha sonra biz Number One T V'de Avea On Air'deyiz. Kaldığımız yerden Zeynep'le de hep beraber Cüneyt'le Kemal'le devam edeceğiz efendim.